Like a Hellcat.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba İkili İşler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine sizlerle çılgın bir çılgın videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız arkadaşlar? An anla bakalım oynayacağız arkadaşlar.
Aynen.
Ee, ama arkadaşlar yepyeni konuklarımız var.
İşte
Şu an konuklarımız gelsin arkadaşlar.
bu Ahmet,
Ahmet, bu Ahmet, Enes arkadaşlar, Miray ve Enes.
bu Enes ve Enes.
Arkadaşlar bugün e, anlat bakalım oynayacağız. Bunlar e, zorlu arkadaşlar, zorlular bizi.
Aynen arkadaşlar.
Fazla da zorlayacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Yani e, biz e, Enes'le takımız arkadaşlar. Biz Enes'le takımız. E, sonra Seyit'le Miray takım. E, Ahmet'le de Enes takım. E, şimdi hadi videoya geçelim arkadaşlar. İlk baş e, çocuklar arkadaşlar. Küçükten büyüğe doğru gidiyoruz. Hadi geçelim. Yarışmacılarımız Seyit ve Miray arkadaşlar. Miray anlatacak arkadaşlar. Seyit bilmeye çalışacak.
Anlatacağım kelime.
Ee, başlatıyorum arkadaşlar şu anda.
Arkadaşlar burada anlatacağım kelimeler.
Şu an an, e, açıyorum arkadaşlar müziği. Ve arkadaşlar buradan da e, saniye bakayım. E, şu an elli dokuz geçiyor arkadaşlar. E, bir dakika sonra bitecek. üç iki bir başla.
Ne diyorsun lan?
Yaprak. Ne? Yaprak.
Bağır bağır. Bir.
Ne? Süpürge.
Oğlum müzik var oğlum, nasıl duyacak lan?
Ne?
Aynen ya.
Oraya.
Ne sesi söyle sesi. Sesi.
Tuğla.
Ne?
Tuğla.
Oraya ne?
Tuğla, tuğla.
Tamam geç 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 geç
Tuğla.
Tuğla.
Geç.
geç geç.
Geç.
Yapamıyor abi ya.
Sen geçeceksin.
Ne?
Ya dıştan söyle.
Bağır bağır.
Pire.
Balık.
Dıştan söyleyecek abi ne?
Bardak.
Balık.
Hecele hecele Miray.
Bar, pa, bardak.
Balık.
Ne?
Balık.
Varlık.
Ve son yirmi saniye.
Böyle bak.
Balık.
Bak balık.
Lık.
Varlık.
Aynen bak böyle.
Balık.
Mesela
Balık.
iki.
araba bu.
Devam et çabuk.
Son on saniye.
Maske.
Sünger.
Maske.
Sünger.
Maske.
Süpürge.
Bitti, bitti, bitti arkadaşlar. Ee, Seyit'le Miray iki bildi arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi ikinci yarışmamızdayız.
İstanbul.
İkinci ee, Enes'le Ahmet e, yarışacak arkadaşlar.
Enes İstanbul.
Enes anlatacak arkadaşlar. Ahmet bilmeye çalışacak. Hazırsanız e, bir dakika sürenizi başlatıyorum. üç, iki, bir, başla.
Sandalye.
Süpürge.
Sandalye.
Süpürge.
Sandalye.
Sandalye.
bir,
Demir.
Ne?
Demir.
Ceviz.
Demir.
Ceviz.
Demir.
Ceviz.
Tablet.
Ne diyor lan? Tablet.
Tablet.
Ne?
Tablet. Tablet.
Bak mı?
Tablet.
Ne diyorsun oğlum?
Mikrofon.
Ne?
İki, iki şu an.
Mikrofon. Mikrofon.
Ne?
Mikrofon. Bulut.
Süpürge.
Bulut.
Bu hız ne lan?
Bu ne lan?
Bulut, bulut.
Lan ne?
Bulut.
Son on saniyeniz.
Ee, parmaklık.
Bilgisayar.
Parmaklık. Parmaklık.
Son beş saniyeniz.
Ne oğlum?
Parmaklık.
Lan hiçbir şey anlamıyorum.
Ve bitiyor.
Parmaklık.
Ve bitiyor arkadaşlar. Enes de Ahmet iki biliyor. Enes Enes'in
Parmaklık diyorum oğlum.
Ben hiçbir şey
Bitti mi ya?
bence arkadaşlar Enes bir yavaş anlattı, bir hızlı anlattı.
anlamıyorum lan.
Bence iyi anlattığını düşünmüyorum. Ahmet de türetmesi lazım arkadaşlar. Ahmet de türetmedi. Ee, şimdi arkadaşlar e, Enes de bende sıra. Hadi geçelim.
Ben yapacağım abi sizi.
Evet arkadaşlar. Başlatma oğlum daha. Evet arkadaşlar şimdi üçüncü e, yarışmadayız. Ee, Enes anlatacak, ben bilmeye çalışacağım arkadaşlar. Bir dakika süremiz var. Ee, başlatıyoruz. Geç. Başla.
Araba.
Araba.
Motor.
Motor.
Teker.
Teker.
Duvar.
Duvar.
Abi biliyorsun ya.
Dört.
Ayak.
Ayak.
Kabı.
Halı.
Kabı. Ayakkabı.
Ayakkabı.
Heh. Çam.
Çam.
Klima.
Klima.
Vay anasını.
Bitki.
Devam et, devam et.
Söyle.
Sandalye.
Sandalye.
Şapka.
Şapka.
Parmaklık.
Parmaklık.
Oha.
Demir.
Ne?
Demir.
Demir mi?
Kulaklığı çıkartıyor, kulaklığı, kulaklığı.
Anlamıyorum.
Demir.
Demir.
Cam.
E.
Cam.
Camı mı?
Cam, cam. Bak şeye bak.
Pimapen.
Bak dakikaya bak. Cam.
Pimapen.
Cam.
Pimapen.
Zıkkımın dibi.
Ve süreniz bitti.
Ve arkadaşlar süremiz bitiyor. Kaç tane bildik?
On.
Mal gibi.
On.
on bir.
On.
on bir.
Arkadaşlar on tane bildik. Bizi geçen düşünmüyorum.
Şöyle kulaklığı.
Evet arkadaşlar şimdi ikinci eldeyiz. Ee, bu sefer e, değişiklik yaptık. Ee, Seyit anlatacak, Miray anlamaya çalışacak arkadaşlar. Ee, siz diğerinde iki bilmiştiniz değil mi? Şu an ilk arkadaşlar ilk el biz kazandık. Şu an açıyorum, bir dakika süremiz başlayacak. Şu an Baş, başladı. Başladı.
Kestane.
Kestane.
Bir.
Ceviz.
Ceviz.
İki.
İki.
Arkana yaslan.
B V M.
Bebele.
Tamam.
Üç.
Mercedes.
Mercedes.
Abi arkasını arkasını yapın.
Dur. Oğlum bir şey var lan bunda.
Mercedes. Ee, ne desem?
Sesini kıs lan, sesi kıs.
Skoda.
Ne?
Helikopter.
Ne?
Helikopter.
Seyit yaklaşma, düzgün.
Helikopter.
Ne?
Baş
Helikopter.
Saniye bak da.
Helikopter.
Helikopter.
Doğru.
Kaç oldu? Dört mü?
Hı.
Beş.
Ee,
Son beş saniyeniz.
Süpermen.
Süpermen.
Bak altı.
Yaklaşmasana lan diyor.
Süpermen. Ee, e, örümcek adam.
Ne?
Örümcek adam.
Bitti.
Örümcek adam.
Bitti. Ve yedi tane arkadaş yedi doğruyla şu anda sizi uğurluyoruz. İlk, e, diğer yarışmacılarda görüşürüz. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi e, ikinci elin ikinci oyunumuzla karşınızdayız. Şimdi e, yine de değiştirdik arkadaşlar ikinci elde, bu son elimiz. E, bu sefer arkadaşlar e, Miray'la şey Seyit kaç yedi bildi. Bakalım geçebilecekler mi? Ahmet anlatacak, bilmeye çalışacak. Kafasından kelime söyleyecek bu sefer. Şu an başlatıyorum süremizi. üç üç iki bir başla.
Kamera.
Dıştan söyle.
Kamera.
Ara araba.
Yaslan arkana.
Kamera.
Ne?
Kamera.
Ee.
Kamera.
Araba.
Kamera.
Biri.
Kamera.
Değiştirebilir.
Az sesi söyle lan.
Aslan.
Ne?
Aslan.
Adam mı?
Aslan.
İnsan mı?
Aslan, aslan.
Ne?
Aslan.
Adana mı?
Aslan.
Aslan.
Heh.
Bir.
Kamera.
Rabia.
Kamera.
Araba.
Kamera.
Salat.
Kamera.
Yaslan arkana.
Araba. He.
Çorba.
Toprak.
Çorba.
Top.
Bakın şuraya.
Çorba.
Son beş saniyeniz.
Toprak.
Çorba.
Kahraman de kahraman. Ne?
Çorba.
Toprak.
Kahraman çorba.
Ve, ve bitti.
Allah Allah.
Torba mı? O ne lan?
Çorba mal çorba. Salak.
Ve
Abi lan ses mi geliyor gibi görsün.
Evet Enes, neler söylemek istersin?
ar
Şimdi söyleyeyim, ses çok geliyor, hiçbir şey duyulmuyor. Ya da bence siz de denemelisiniz ama hiç ses gelmiyor.
e, arkadaşlar e, kaç bir bildiler.
Oyun amacı budur.
<laughs> Şu anda Seyit ile önde yedi.
Vallahi Enes gel.
Evet arkadaşlar, videoyu bir dakikalığına durduruyorum.
Helal olsun diyorum arkadaşlar Enes'e. Ve sıra.
Videolarımızdan haberdar olmak için abone olup abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.
Evet arkadaşlar, şimdi final karşılaşmasıyla karşınızdayız. Şimdi arkadaşlar e, Miray anlatacak, Seyit bilmeye çalışacak anla bakalım da. Vallahi kader kader anı şu an arkadaşlar. Bakalım kaç bilecekler. Başlatıyorum hazırsanız. üç, iki, bir. Süreniz başladı.
Sandalye.
Ne?
Sandalye.
Sandalye.
Mercedes.
Ne?
Mercedes.
Bardak. Çikolata.
Mercedes.
B M W.
Mercedes.
Ne?
Mercedes.
Ne diyor?
Mandale.
Geç.
Mandal. Sandalye.
Hadi hızlı.
Mandal.
Bir dakika olunca durdurayım mı?
Battaniye.
Bir dakika olunca durdurayım mı?
Mandal.
Bat.
Ma.
Ma.
Al.
Ban.
Mal.
Ba.
Bir dakika oldu, bir dakika.
Mal.
Bardak.
Yaprak.
Ne?
Yaprak.
Galatasaray.
Son beş saniyeniz.
Yaprak.
C S. İstanbul Bardak. B M W. Mercedes. Skoda.
Ve bitiyor arkadaşlar. Bir doğruyla Seyit'ini şır köşeye uğurluyoruz.
Ne buldun?
Uğurluyoruz Seyit'i, hadi yürü. Yürü. Enes.
Ne buldun? Ne buldun?
Garanti bizden.
İki yer kar.
Garanti. Hadi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi oyunu anlat anla bakalımın son oyunla karşınızdayım. İki birlikte karşınızda kazanıyoruz. Bence Enes güzel anlatır.
Ya Yağmur, Yağmur abi sen, sen yalnız çok üstte taktın.
Kazanırız. Hadi arkadaşlar geçelim. Başlatıyoruz.
Arkadaşlar
Aya.
Aya.
bu video bittikten sonra kendime tamam mı?
Demir. Demir.
Demo.
Demir.
Demo.
Demir.
Demo.
Demir.
Demo. Geç lan.
Araba.
Ayaba.
He, araba.
Armut. Armut geç geç.
Çam.
Ne?
Çam.
Çağ mı?
Çam, çam.
Çardak mı?
Çam.
Çardak.
Çam.
Çardak.
Cam.
Geç.
Cam.
Nere?
Cam.
Cam.
Bitti araba.
Kapatıyoruz arkadaşlar. Bu tarz videolar gelmesi için abone olarak şuna basmayı unutmayın. Hepinize iyi günler arkadaşlar.